Evet arkadaşlar. Ya yani bekleyin biraz kapanmış az önce. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oyunumuzu oynuyoruz. Kankam burada. Biraz <laughs> kalp kıyafet almış.
Ben gel. Ben gelme.
Neyse. Şimdi oyunumuzu hangi ile başlayalım? Bakın ee, buna başlayabiliriz. Sıra sıra ileri ileri gidelim. Sıra sıra gidelim. Bakın burada bir tek var. Onu zaten biliyorum. Onun yerine gösteririm. Arkadaşlar.
A new Saint Seiya I P mobile game is here. It's brand new, with all new gameplay, bringing you an all new thrilling experience. The strongest, most intense, and most passionate Saint Seiya mobile game in history.
First to launch in Europe and America.
Here's the official promise. Reserve now.
Reklam gelebiliyor. Kapatamadım reklamı. Para istiyor çünkü. Ee, bir dakika arkadaşlar, e, sazım bitiyordu. Ha, geliyor.
Gidiyor.
Şunu e, göstereyim arkadaşlar onun yerine.
Nerede? Nerede?
Ah, bakın burada gördüm. He, sonunda.
Öldü mü?
Gösterdiğim için <laughs> mutluyum. İnşallah bakın. Aşağı bu arada e, abonelerimi, abonelerimi ve like'larımı hiç tane abone like gelmiyor. Niye? Yani arkadaşlar bir gün abone olur musun lütfen? Bakın ben sizin için bir sürü videolar çektim. Mesela deprem doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzu çektim. Ama hiçbirine abone olmuyorsunuz ya. Çocuk abone olsanız. Bakın ben size güveniyorum. Bu sefer abone olacak mısınız? Bir de like atacak mısınız? Bol bol. Söz mü? Gerçekten mi? Tamam. Teşekkür ederim. Yani istediğimi yapıyorum. Sizin için diyorum ki o ben bunu mu yapsam? Takipçilerimi diyorum. Bakın size bir tane yorum da attım. Bakabilirsiniz. Bakın ama sakın başka şeylere abone olmayın. Bana olun. Takip edenler, abone olanları bana.
Şimdi ah öldü. Ha galiba birisini kankam öldürmüş. Alayım şu anahtarı. O ölmüştür kankam. Hı. E şimdi adamı bırakalım. Hop. Aa. Ya neyse boş ver ya. Arkadaşlar ben bu sandıkları almak istemiyorum bazen. Canım öyle istiyor. Siz alıyorsanız like ve abone olur musunuz? Şimdi e, gösteriyorum, kankam şu an yanımda. Kardeşim oynuyor bu arada <laughs> oyunu, şaka yapıyorum. Kankam değil. Ama abone ve like atarsanız çok sevinirim. Bir de kardeşimin <laughs> kanka diyorum niye? Sanki onun bir kankasıyım. Bekleyin arkadaşlar, oyundan çıktı. Ee, ya oğlum hep aynı şeyler geliyor. Bak şu an ilk defa şu geldi. Canım bunu istiyor. Bunu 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 bunu. Annemin telefonunda ya arkadaşlar şu var. Bir de bu var. Çok efsaneler. Ve like'ımız sona erdi. Görüşürüz arkadaşlar ve hoşça kal ve bye bye.